Bu videoda Shiba Coin en çok popüler olan kripto paralardan biri oldu. Bunun hakkında yorum yapacağız ve Shiba Coin'in önemli bir teknik analizini gerçekleştireceğiz. Hemen ilk başta haberlerden başlayalım. Sonradan analiz kısmına geleceğiz. Google Trends verilerine göre Aralık ayında en çok aranan kripto varlıklar arasında Shiba Coin yerini aldı. Birincisi Bitcoin oldu, ikincisi Ethereum, üçüncüsü Shiba Coin ve dördüncüsü de Dogecoin oldu. Şimdi Shiba Coin'in burada üçüncü olmasının ana sebeplerinden birisi işte insanlar Google'a Shiba Coin kaç dolar oldu, Shiba Coin kaç TL oldu, işte Shiba Coin'in analizi, Shiba Coin'in haberi derken Google'da Shiba içeren bir içeriği arattıktan sonra Shiba 3. sıraya yerleşmiş. Yani Bitcoin, Ethereum gibi popüler olan kripto paralardan sonra Shiba Coin 3. sırada yer almış. Yani altcoin'leri inceleyecek olsak altcoin'ler arasında ikinci oldu diyebiliriz. Yani Shiba Coin'in popülerliğinin sebebi aslında her gün yeni haber geliyor. Her gün önemli haberler geliyor. Yani Shiba Coin bugün bir şirketle anlaşması yapmıştı ve dün güzel bir yakım yapmıştı. Shiba Coin böyle kendisini popüler ederekten Google trendlerinde ise 3. sıraya kadar yükseldiğini biliyoruz. Asıl bizi ilgilendiren nokta Shiba Coin yükselip yükselmeyeceği. Bu haberler iyi güzel ama en çok ilgilendiren kısım Shiba Coin'in analizi. Şimdi Shiba Coin'in biraz analiz kısmına bakacak olursak bir tane indikatör göstermek istiyorum. Bu indikatörün ismi Süper Trend. Al sat sinyali üreten bir indikatör diyebiliriz. Bu gerçekten çalışan indikatörlerden birisi. Hemen örnek olarak gösterecek olursak Shiba Coin bildiğiniz üzere dip noktası olarak 2800'lere düştükten sonra bakın Shiba Coin'de 3100 bölgelerinde al sinyali üretmiş. Bu indikatör 3100'de al sinyali ürettikten sonra şöyle bir yükseliş gelmiş. %25'e yakın, hatta %27'ye yakın bir yükseliş gelmiş ve sat sinyali verdiğinde ise şöyle bir düşüş yaşanmış. Bakın Shiba Coin'deki yükselişi de düşüşü de tahmin etmiş. Burada da sat sinyali üretmiş. 3700'lerden 3300'e kadar, hatta 3200 bölgelerine kadar bir düşüş gelmiş. Yani al sat olarak çok güzel çalışmış indikatörlerden birisi. En azından Shiba Coin için süper trendin al sinyali vermesi gerekiyor. Süper trendin al sinyali vermesi için ise 3612 bölgesinin üstüne 4 saatlik kapanışlar yapmamız gerekiyor. Zaten bizim 3600 bölgesi direnç bölgemizdi. Yani eskiden buradan red yemişti. Yani 29 Aralık tarihinde Shiba Coin bu 3600 seviyesine çıktıktan sonra buradan sert bir satış yedikten sonra 3300'e kadar gerilemişti. Yani en azından Shiba Coin'de 3610 bölgelerinin üstünde 4 saatlik kapanışlar görebilirsek Shiba Coin için olumlu olacağını düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.